Selamun aleyküm. İzmir'den selamlar. <sighs> Bir haftaya yakındır. Kurban Bayramı'na ne zaman çıktık? Tabii bir hafta oldu. Yani bir haftaya yakın oldu. Sorun söyleyeyim köşemizi. Yoğun işlerden ve seyahatten gidip gelmeden dolayı yapamadık. Neyse. Merhaba herkese. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'a şükür çok iyiyiz. Sıkıntı yok. Memleketimizdeki vatan hainlerin dışında herhangi bir problem yok. Her şey çok güzel yerinde. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkanı da aslanlar gibi 10 numara. Osmanlı'nın dirilişi adım adım devam ediyor. Vatan hainleri ne kadar engellemeye çalışsalar da bunlar dışlar ve işler. Bunu ben size daha önceden de anlatmıştım. Şimdi gelen sorular var işte işid nedir, işte neden bu olaylar oluyor, Kürt nedir, Türk'le arasındaki fark nedir falan filan veya bu BDP'lilerin falan ne ayak olduğunu soruyorlar. Onları ben kısaca şimdi teker teker isimlerini saymadan özet şeklinde geçeceğiz. Şimdi canlarım, ciğerlerim. Ya bu konu çok derin. Ha bu arada Kadir Mısırlıoğlu hocamızın oğulları vefat etti. İnna lillahi inna ileyhi raciun. Allah rahmet eylesin, mekanını cennet etsin. Çok sevdiğimiz ve saygı duyduğumuz üstadımızdır, hocamızdır, abimizdir, büyüğümüzdür. Onun gibi fevzi geniş insanları bu memlekette Allah çoğaltsın, yücelsin, kudret versin, güç versin. Çünkü o güzel insanların bilgileriyle insanlarımız, halkımız ne kadar büyük tuzaklara düştüğünün farkına ancak o şekilde varacaklar. Bu çok önemli. Bu hafife alacak bir şey değil. Bunun şakası da yok. Şimdi bugün yurt dışına gittiğin zaman adam sana bakıyor, kimliğine bakıyor. Osmanlı torunusun diyor. Sana Türksün demiyor. Kürtsün de demiyor. Anlatabildim mi? Lazsın da demiyor. Sen Osmanlısın diyor. Sen götünü yırt istediğin kadar Türk'üm diye yemiyor. Sen Osmanlısın diyor. Çünkü Osmanlı'nın mirası sende. Anlatabildim mi? Yani sen bunu inkar et. İstediğin kadar. 90 yıl ettin ne oldu? Ne faydası oldu? Bitmekten, tükenmekten, kişiliksizleşmekten başka. Ya yere paspas olmaktan başka ne faydası oldu sana? Bu mirası sen reddedemezsin. Bunu sen şerefinle, şanınla yaşadığın sürece, taşıdığın sürece sen o zaman yücelirsin. O zaman kendi aslın asaletini bulursun. Anlatabildim mi?
Bu önemli kardeşim. Heh. Şimdi gelelim IŞİD'e mişide. IŞİD mişid Amerika'nın, İsrail'in, İngiltere'nin köpeğidir yani. Bir zamanlar nasıl Saddam'ı kullandı? Ya unutmayın kardeşim bak. Bak insan felsefesi, insanın belli bir yaşam tarzı vardır. Köpek besleyenler bilirler. Hiçbir köpek sahibini ısıramaz. Sahibine zarar veremez. Sahibine hırladığı zaman adam bir köpeğe bakar böyle. Ha, bu beni ısıracak. Bana zarar verecek. Bana dalacak. Ha. Kafasını okşar. Yemeğine zehir katar. Gebertir. Unutmayın bak. Köpek sahipleri böyledir. Köpek ona zarar vereceği zaman olmadı domuz kurşunla kafasına sıkar falan filan yani. Ya kimse köpek beni öldürsün diye beklemez ya. Ya öyle bir lüks yok yani. İnsanın fıtratında, yaratılışında yok. Ha, onun için şimdi IŞİD denen soytarılar, hainler, Allahsız kitapsızlar. Anlatabildim mi yani? Bunların İslam'la uzaktan yakından hiçbir alakası yok. İslam'da kafa kesme yoktur. Ölen insanın uzvuna zarar verme yoktur. Savunmasız insana zarar vermek yoktur. Anlatabildim mi? Yoktur. Kadına, kıza, ihtiyara dokunmak yoktur. Silahsız adama dokunmak yoktur. Hazreti Ali'ye size örnek veriyorum. Biliyorsunuz zaten. Adamın kafasını kesecekken adam suratına tükürüyor. Hazreti Ali kılıcını indiriyor. Adam diyor ne oldu diyor. Yani öldürecektin diyor. Ben niye öldürmedin diyor. Evet diyor, Allah için öldürecektim seni. Ama yüzüme tükürdün diyor. Nefsim için öldürmekten korkarım diyor, bırakıyor. Ne adam Müslüman oluyor vesaire. Bizim Müslümanlığımız Hazreti Ali gibi olmalı. Anlatabildim mi? Nefsimize uymamamız lazım. O görüntüler gerçek değil. Gerçekse zaten cehenneme zebaniler de. Değilse de onların zaten İslam'la uzaktan yakından alakası yok. İnsanla, yani toplumdaki büyük bir İslam'a yöneliş var. Yani bunu kimse kanıtlayamaz. Bugün dünyadaki Vatikan, İsviçre, o adamların neyi var mesela? Vatikan'ın, Hristiyan dünyasının Alfa Romeo arabası var. Vatikan'ı var. Vatikan bir şehir gibi düşün yani. Bir ülke gibi düşün yani. Bayrağı var, bilmem neyi var. Yani bu zengin parasını, oradaki paraları kimse bir şey yapamıyor. Bankaya hesaba para yatırıyorlar. O paraya kimse dokunamayacak. Bak bak bak. İyi bakın bak, iyi dinleyin. Bu Vatikan, İsviçre dünyadaki bütün kara paraları alıyor, kimseye dokundurmuyor, işletiyor, kullanıyor ve İsviçre'de İslami yaşantıyı yasaklıyor.
Yazıklar olsun ki Müslüman olup da oraya para yatıranlara yazıklar olsun. Ben daha başka bir şey demiyorum. Yani anlarım Müslüman oldu da artık şu günden sonra, şu saatten sonra sorgulanmalı. Kendi nefisten de sorgulasınlar. Sıkıntı yok. Onun için IŞİD denilen terör örgütleri, PKK denen şerefsiz terör örgütü, anlatabildim mi? Yani vatan hainlerinin alayı vatan hainidir. Bunun daha kısası yoktur. Yani bu vatan hainleri kimler doğurdu diyeceksin. Orospular doğurdu yani. Helal süt emdiren bir kadın çocuğunu böyle vatan haini yetiştiremez. Vatan haini yetiştiriyorsa o ülkesine, milletine, esnafın dükkanına, kamunun arabasına, sivilin arabasına, la öldürdüklerinin %100'ü Kürt la, Müslüman la, la Kürt'ün ne olduğunu bilmeyi bu memleket. Bakın kardeşim, bunu defaatlarca söyledim, bir daha söyleyeyim. Kürt denilen ırk, Yavuz Sultan Selim'e 25 boy olarak tek savaşmadan Osmanlı'nın sancağının altına giren Türk beyliğidir. La niye anlamaysınız? Türk, Türk. Beyliktir, boydur yani. Anlatabildim mi? Ha. Yani Kürt, ha diyeceksin ki BDP'deki Kürtler kim? Abim onlar Kürt değil. Onlar Ermeni ve Yahudi. Kürt kılığına girmişler. Dinsiz, Allahsız, kitapsızlar. Onlar Kürt değil kardeşim. Barzani de Yahudidir. Kürt değildir. Anlatabiliyor muyum? Nasıl batıdaki Türk kılığına girmiş Sabatayistler, Yahudiler vardır, Ermeniler vardır. Aynı şekilde doğuda da bir benzeri vardır. Bu iki Yahudi Ermeni Siyonistler birbiriyle çatışarak aradaki saf Kürt ve Türkleri birbirine düşürme tezgahıdır. Bu dünyada her yerde uygulanır. Sadece bu memlekette uygulanmadı ki. Osmanlı'nın yıkılmasının sebeplerinden biridir. Bakın Pensilvanya'da bir tane onun bunun çocuğu var. Fettoş biliyorsunuz değil mi? Osmanlı'ya ihanet eden 3 tane sadrazam vardır. Sadrazam ya da vezir neyse. 3 tane devlet adamı. Bunlar 3 tanesi kafası kesileceği zaman Pensilvanya'ya kaçmışlardı. Niye? Ya bir düşünün ya. Hepsi tesadüf mü la bu kadar? Bu kadar tesadüf olur mu? Olmaz. Ha, o zaman ne yapacağız? Biz adam kelime-i şehadet getirmiş, Müslüman olmuş, o bizim kardeşimizdir. Ha Müslüman olmamış mı? O da Allah'ın yarattığı kuldur. Kurallara, nizama uyduğu sürece kimseye zarar verilemez bu memlekette.
Bizim coğrafyamızda Osmanlı'nın %40 tebaası gayrimüslimdi. Kim zarar görmüş? Kimse göremez kardeşim. Biz Müslümanız. Müslüman memleket güven demektir, huzur demektir, adalet demektir, hakkaniyet demektir. Ama şu anda dünyaya öyle bir lanse ediyorlar ki tamam kelle gitti. Yok öyle bir dünya. Ha bu memleketteki vatan haini, orospuların doğurduğu orospu çocukları huzursuzluk çıkartmaya çalışıyorlar. Onlar şart ediyorum ne Müslüman, ne Türk, ne Kürt, ne de bir millete mensup. Vatan haini onlar. Vatan hainleri. Lütfen vatan haininin oyuna gelecek kadar vatan haini olmayın. Biz bir bütünüz. Osmanlı'nın tekrar yüceleceği ve yükseleceği topraklarda yaşamaktayız. Burada biz barışı filizlendireceğiz, kardeşliği filizlendireceğiz. Bizim alfabemizi değiştirenleri silip gerçek 5000 yıllık tarihimizle buluşacağız. Bunu bizler yapacağız. İhtiyarları geç. Onlar artık sağlam olanlar bizim, sağlam olmayanlar sözlerini kaleye alınmayacak. Onların hiçbir ehemmiyeti ve önemi yok. Bizler birbirimize sıkı sıkı sarılıp dünyadaki barışı da biz sağlayacağız. Biz kuracağız. Kardeşim bizden başka baş yok. İstediğimiz zaman bekledi. 90 yıl beklediler. Kim barış yaptı? Kim insanların barış içinde yaşamasını istedi? İstemediler kardeşim. Afrika'nın elmasını aldılar. Arap ülkelerinin petrolünü aldılar. Rusya'nın da insanlarını aldılar. Demek ki ne yapacağız? Yine geçmiş tarihte olduğu gibi Selçuklu Osmanlı torunları olarak bizler bu görevi üstlenmek zorundayız. Kaçarı yok. Yok öyle bir şey. Bugün Japon da bizim soyumuzdandır, ırkımızdır. Kızılderili de bizim ırkımızdır. Doğu Türkistan da bizimdir. Suriye, Bosna Hersek zaten bunlar bizim kardeşimiz ya. Bunlar bizim özümüz. Anlatabildim mi? Zaten biz de biziz. O zaman ne yapacağız? Akıllı olacağız. Vatan hainlerinin oyununa gelmeyeceğiz. Birbirimize sıkı sıkı sarılacağız. Adamın dili, dini, teni, rengi bizi hiç bağlamaz. Biz Allah'a inanan insanlarız. Bütün insanların babası, atası Adem'dir. Ona iman etmişiz. Ona göre de adalet içinde yaşayacağız. Birbirimizi üzmeyeceğiz. Bu bir. Anlaştık mı? Anlaştık. Heh. Şimdi bugüne nasıl gelindi? Ya sadece size kısa bir, zaten diğer videolarımızda verdik değil mi? Verdik. Dünyadaki en büyük ihanet bu Osmanlı milletine yapıldı, bizlere yapıldı. Düşünün ya. Bir nesil düşünün ya. Dedesinin mezar taşını okuyamayan bir nesil düşünün ya. Ya bunun düşebileceği hali, durumu düşünebiliyor musunuz? Çocuklarımız bize niye saygılı değil? Ya niye olsun size saygılı? Sen çocuğunun özünü silmişsin ya. Piç bir nesil yetiştirmişsin. Sen ne bekliyorsun ondan? Saygı bekleyemezsin. Sevgi bekleyemezsin.
Sen ondan özveri de bekleyemezsin. Aslını bilmiyor ki adam. Nereden geldiğini bilmiyor ki. Ondan sonra vay efendim bizim nesil niye bozuldu? Sen bozdun. Bozmasaydın. Bugün üniversitedeki rektörlerin %90'ı vatan haini. Evet. Niye? Gerçek tarihi saklıyorlar. Gençlere gerçekleri söylemiyorlar. Yahudi ne diyorsa, Ermeni ne diyorsa, İngiliz ne diyorsa, Amerika ne diyorsa onu okutuyorlar. Benim Yavuz Sultan Selim dedemin bile yıllarca küpe taktığını iddia etti bu hainler. Ne oldu? 6 sene önce takmadı. Onun Şah İsmail'in resmi olduğu ortaya çıktı. Bu hainlik değil mi? Değil mi kardeşim? Biraz kendimize gelelim o zaman. Hakikatlar gizlenmez. Tarih dediğin şey gerçektir. Kafana göre roman yazmıyorsun. Yok öyle bir dünya. Televizyonda oynamadı mı şerefsiz bir dizi? Benim Kanuni Sultan Süleyman dedemin hayatını güya anlatan ve ihanetlerle, hainliklerle dolu bir dizi oynamadı mı? Bu memlekette, Osmanlı'nın torunlarının memleketinde oynamadı mı? Bu namussuzlar bu memlekette değil mi? Yaşamıyor mu? Lütfen ama. Sizler de izlediniz. Şimdi kıvırmanın alemi yok. İzlemeyeceksin kardeşim. İzlemeyeceksin. Destek olmak yok. Yeter ya. Bakın burada ben Ermeni, Yahudi derken bu Siyonist Yahudilerden bahsediyorum. Museviler, onlarla benim problemim yok. Onlar bu hainliğe, bu ihanete zaten karşı çıkıyorlar. Ermeni dediğim zaman da benim içimdeki benden olan Ermeniler değil. Onlar bizim kardeşimiz. Rusya'dan gelen Yahudi Ermeniler var ya, ben onları diyorum. Herkes anlıyor da hani sorular geliyor. Ya Sedat niye Yahudi Ermenilere laf söylüyorsun? İşte onlar kötü mü değil mi? Kardeşim bizim iyi insana bir sözümüz yok. Bugün Yunan'da desen Türk değil mi? Ama Yunan, gavur. Şimdi ben o adamı Türk diye ırkçılık yapıp da başım üzerine alamam. İnsanlara hizmet eden başımın tacıdır. Hizmet etmeyen kardeşim de olsa şerefsizdir. Teşekkür ederim. Evet, artık bir dahaki hafta veya yarın inşallah şey yapacağız. Devam edeceğiz. İzmir'den selamlar. Allah'a emanet olun. Birbirimize sıkı sıkı sarılıp dünyaya örnek olmak zorundayız.